Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine sizlere harika bir tarif hazırladım. Kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bu sefer sırada közlenmiş patlıcan salatası var. Sirkeli patlıcan salatası var. Bunu kış aylarında tüketmek için yapacağız. Bir tane de hazırladım size tabağa. Nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Ben odun ateşinde közleyeceğim. Ama sizin yoksaydı fırında közleyebilirsiniz. Evet. Burada bahçemden topladığım yine patlıcanlarım var. Benim meşhur bahçemden. Bayağı bir uzamışlar, büyümüşler. Ama ziyan etmek yok. Bunları şimdi kullanacağız. Ne yapacağız? Şöyle ilk aşamada elimize bir çatal alıyoruz. Şöyle bir iki delik atıyoruz ki e, korun üzerinde bunlar patlamasın. Çünkü delmezsek böyle pat patlar ve parçalanır. Bu şekilde deliyoruz. Evet, burada benim ateşim var, odun ateşim var. Ben az önce salça biber, biber salçası kaynattım ve burada korları kaldı. Haliyle ben bunları değerlendireyim dedim ki bahçeden toplayan patlıcanları bir güzel korda közleyeyim. Salatasını, kışlık salatamızı hazırlayalım. Niye olmasın ki? Ziyan olmasın. Değerlendirelim. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı korlarımız hazır. Şimdi patlıcanları delmiştik ve şöyle korun üzerine bırakıyorum. Hepsini bırakacağım. İstediğiniz kadar patlıcandan yapabilirsiniz. Tabii ki böyle kor bulamazsanız ne yapacaksınız? O zaman haliyle fırında közleyeceksiniz. Bir fırın tepsisine dizerek arkadaşlar. Ya da ocak üzerinde közmatikler var. Onlarda da yapabilirsiniz. Benim deldiğim gibi delin. Onlarda da közleyin. Evet. Şimdi bütün patlıcanları ben korun üzerine bıraktım. Bakın. Bahçemde yapacağım. İçeride hiç zaten bir sürü dağınık benim bahçem şu anda. Biberlerim, salça biberlerimi kaynattım. Süzülmesini bekliyorum ve birazdan çıkaracağım. Onları çıkarırken de ben bunları hazırlayayım dedim. Devamlı çalışıyoruz işte arkadaşlar. Ne yapalım? Evimizde biz ne yaparsak sizlere de göstermeye çalışıyorum ki siz de yapın, faydalanın bu tariflerden. Şöyle arada bir çeviriyorum. Bakın başladı közlenmeye patlıcanlar. Bunlar burada yumuşacık olacak. İyice patlıcanlarımız çok güzel pişecek. Şimdi üst kısmından ocağın size gösteriyorum ki çekerken biraz niye öyle oldu bilmiyorum kamerayı. Neyse. Uzağa almış herhalde biz bunu çekerken. Yine korda bakın üstünden açtım ocağı ki şöyle çevirmesini gösteriyorum sizlere. Tamamen közlenmesini sağlıyoruz. Bakın. Ne kadar güzel başladılar közlenmeye. Ne kadar bir zaman sürecek bunun közlenmesi? Yarım saat içinde olacaktır. Sürmez bile yarım saat. Çünkü korumuz çok fazla var.
Evet. Patlıcanlar közlendi. Şimdi şöyle bir fırın tepsisine közlediğim patlıcanları alıyorum. Siz de yapın. Yani bu şekilde kış hazırlıkları kapsamında yemeklerin yanında çıkarı buzluktan derin dondurucuya koyacağız çünkü. Çıkarın ve salatasını hazırlayın. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarımı çıkarmıştım. Soğudular. Soğumasını da bekledim. Şimdi kabuklarını soyacağım. Tamamen soğumasını bekledim. Şöyle bakın. Elimizle bunlar zaten cır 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 soyulacaktır. Çok da güzel olmuşlar. Bakın lokum gibi olmuş patlıcanlar, inanın. Nasıl kalkıyor derileri gördünüz mü? Odun ateşinde korda çok güzel közleme olur. Biberler de bu şekilde çok güzel közleme olup turşusunu kurulur. Daha henüz onu yapmadık da onu da yapacağız inşallah. Sıra sıra hepsini yapmaya çalışıyoruz. Bir tanesini bakın size soyma aşamasını gösterdim. İşte bu şekilde soyacağız. Hiçbir patlıcan kabuğu üzerinde kalmayacak. Zaten otomatikmen kalkıyor kabuklar. İşte közlenmiş bir tanesini soyduk. Şimdi sıra geldi diğerlerini soymaya. Diğerlerini de aynı yöntemle soyacağım. Bu aşamada arkadaşlar hızlı çekime geçeceğim. Hızlı çekimde çabuk olsun. Dakikalarımız bayağı uzun sürecek. Hızlı çekimde soyuyorum. Bir tanesinin nasıl olduğunu sizlere ayrıntılı bir şekilde gösterdiğim zaman direkt hızlı çekime geçiyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun zaman almasın. Bazı arkadaşlar çok uzun video çektiğimden yakınıyor. Ben çok kısacık video çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Çünkü her ayrıntısını anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. Hemen tık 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 oldu bitti yapamıyorum arkadaşlar. Herkes anlasın. Bilen var, bilmeyen var, anlayan var, anlamayan var. Bazısı hani bir laf vardır. Kimse üzerine alınmasın. Leb demeden leblebi anlar. Bazısı birkaç kez videoyu tekrar tekrar bakar, o şekilde anlar. Herkesin anlaması için haliyle videolarımı uzun tutuyorum. Ha, çabuk anlayanlar atlayarak gidebilir. Ne diyeyim yani. Evet. Şimdi güzelce soyduk. Şimdi iki tane aldım yanıma. Şöyle bakın bıçakla şöyle doğruyorum patlıcanları. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel közlenmiş. Pişmiş patlıcanlar. Hiçbir çiğlik yok. Tamamen pişmesi lazım. Mis gibi de köz kokusu sindi üzerine.
Evet, gördüğünüz gibi doğrama aşamasında sizlere gösterdim. Tekrar hızlı çekime geçiyorum arkadaşlar. Bu işlemi bahçemde yapıyorum arkadaşlar. Arada kara sinekleri görebilirsiniz. Normal, normaldir. Çünkü bahçede yapıyorum. İçeri girmedim. Çünkü bütün işlerim benim şu anda bahçede. Evet. Tüm patlıcanları güzelce doğradık. Küçülttük biraz. İstediğiniz büyüklükte doğradık. İsterseniz daha da küçültebilirsiniz. Bu tamamen sizin arzunuza kalmış. Şimdi bir tane buzdolabı poşeti alıyorum. E ne kadar salata yapacaksak poşetin içine o kadar koyalım. Çok da fazla doldurmayalım. Yani olsun beş altı poşet olsun. Bakın bu kadar yeterli. Sade salatayla karnımızı doyurmayacağız. Haliyle yanında yemek olacak. Onun için bu kadar yeterli. Bu kadar bu kadar poşetlere koyuyorum. Artık kaç poşet olursa bir kerelikte bırakacağım ki onu size yapımını göstereceğim. O şekilde siz kışın hazırlayın. Dolaptan çıkarın. Yemek için hazırlamak için çözülmesini bekleyin. Çözüldüğü zaman da benim gibi hazırlayın salatasını arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi poşetlerimiz burada. İşte toplamda ne kadar yapmışık? dört poşet çıkmış. Fazla değil. Ölçüleri istediğiniz kadar çoğaltın. dört beş poşet hatta. dört. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi dört poşet patlıcanımız burada. Bir poşetliğini de bıraktım. Sizlere salatanın yapımını göstereceğim. Yine aynı kabın içinde bir sürü kap bulaşıklamaya da gerek yok. Bir de onların yıkaması var arkadaşlar. Şimdi burada sarımsak soydum ve beş altı diş sarımsak soydum. Şöyle sarımsakları ister bir havanda dövün, isterseniz benim gibi doğrayın. Şöyle ufak ufak doğrayın. üç tane doğradım. Hepsini doğramadım. iki tanesini ayırdım. Yeterli. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı bakın sıvı yağ döküyorum. Bu şekilde hazırlayacaksınız. Dolaptan yemek için çıkardığınız zaman, çözüldüğü zaman çıkan patlıcanı bu şekilde kışın hazırlayın. iki kaşık da sirke koyun. iki kaşık da sıvı yağ. iki kaşık yağ, iki kaşık sirke, iki kaşık ne koyduk başka biz o kadar. Sıvı yağ. Tuzunu verdik ve şimdi tüm malzemeleri karıştırıyoruz. E İsterseniz maydanoz da doğrayabilirsiniz, nane doğrayabilirsiniz. Bu tamamen arzuya bağlıdır. Ben koymuyorum. Yok evde maydanoz. Onun için koymayacağım. Nanem var ama nane de koymayacağım.
İşte bu kadar salatasını hazırladık. Şimdi salatayı şöyle bakın kabın içine döküyorum. Hazırladığım salatayı vallahi ekşimsi mis gibi bol sarımsaklı harika bir salata oldu. Akşamı bunu yemeğin yanında bir güzel yiyeceğiz. Diğerlerini de derin dondurucuya bırakacağım. Artık kışa. Olursa biraz daha patlıcan yapacağım arkadaşlar. İşte bu tarifi hazırlamak bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. Siz de yapın, koyun dondurucunuza. Bu tarifi yapın, bana dua edeceksiniz. İnanın çok lezzetli olan bir tarif. Sirkeli közlenmiş patlıcan salatası. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi yapar hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.